Kara Para Aşkın oyuncuları ATV Haber'e konuştu. Bugün diziye ait sırları anlattılar. Farklı şehirler, farklı hayatlar. Komiser Ömer Demir ve ekibine teşekkürü borç bilir. Ve sır dolu bir cinayet. Farklı noktalardan gelmiş iki insanın birbirle tanışması hikayesi diyebiliriz sona yapıcı ya. Bilmem belki de gerçek aşk kalmadığı için. ATV seyircisi yepyeni bir diziyle buluşacak. Kara Para Aşk. Dizinin merkezinde bir cinayet, Kondaysa sürükleyici bir aşk hikayesi var. Başrollerde sen de Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek. Elif eee ...bayağı hani kalburüstü bir ailenin kızı... ...kızlarından biri... Ee, ...iki kız kardeşi daha var... Ee, ...kendisi Roma'da takı tasarımı okumuş... Ee, ...ve şu anda da... ...Roma'da hani bir tane butiği var... Ee, ...o da doğum günü için... E, ailesinin yanına İstanbul'a geliyor... ...ve e, olan bir olay sonrası... hani ...Ömer'le yolları kesişiyor. Hanımefendi başınız sağ olsun. Bu sabah öyle bulundu. Ömer Demir... E... Van'da organize suçlarla mücadelede çalışıyor hı hı. Ee, komiser ve ee, İstanbul ailesinin yanına geliyor ve ee, bir olay oluyor ve ondan sonra hikayemiz başlıyor. Birbirimizi tanımıyoruz ama birdenbire aynı acının tarafları oldu. Belki beraber ararsak cevabı buluruz. Elif ve Ömer aslında aynı acının farklı tarafları. Biri babasını kaybediyor, diğeri de nişanlısını. Ve yolları bu çifte cinayetin ardından İstanbul'da kesişiyor. Ömer'in yolları ikisinin de istemeyeceği bir olay sonucunda yolları kesişiyor ve aynı durumun içerisine düşüyorlar. Eee ikisi de farklı şeyleri çözmeye çalışıyor ve birbirlerini tanımaya başlıyorlar. Çekimleri Van, İstanbul ve İtalya'da devam eden Kara Para Aşk Çarşamba akşamı ATV ekranlarında izleyiciyle buluşacak. Polisiye sevenler polisiye tarafını sevecek. Aşk sevenler aşk tarafını sevecek.